Tarih dersini yerinde işlediler. Atatürk Üniversitesi öğrencileri bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın en kritik yerlerinden olan Aziziye Tabyalarında ders yaptı. Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümü öğrencilerinin ilk durağı doksan üç Harbi'nin en önemli yerlerinden Aziziye Tabyaları oldu. Aziziye Tabyalarında öğrencilere Erzurum Turizm Tanıtım ve Kalkınma Derneği Başkanı Ömer Faruk Kızılkaya rehberlik etti.
Bakın bizde Kara Fatmalar bitmez. Bu savaşın içerisinde de şurada güney tarafında dört tane askide kadın mezarı vardır. Birisi Kara Fatma'dır. O Kara Fatma da Bursalı.
Nene Hatun kabrini ziyaret eden öğrenciler oldukça duygusal anlar yaşadı. Öte yandan öğrencilere Palandöken Dağı ve Erzurum Ovası hakkında bilgiler verildi. Gezinin son durağı ise Hamam Deresi Kaya Mezarları oldu. Öğrencilere alanın oluşum süreci ve kaya yapısı anlatıldı. Yapılan geziden oldukça memnun olan öğrenciler teorik bilgilerini pratikte görmenin mutluluğunu yaşadı.